İmdat Kalamenler, İmdat TV'den selamlar. Arkadaşlar bugün yeni bir çimento makinesine hoş geldiniz. Yani mikser desek daha iyi olur. Bugün Volvo tırımız ile madene iniyoruz. Arkadaşlar haydi bismillah çalıştıralım arabamızı. Çok güzel çalışmadı mı ya? Sesini daha açalım bayağı bir. Evet. Haydi bismillah. Çıkalım abi, şöyle bir Kirkenes'e gidelim arkadaşlar. Dön abi, dön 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 dön. Biraz piyasa yapa yapa gidelim. Of be. Efsane gidiyoruz. Evet, burası Kirkenes yolu arkadaşlar. Dur abi, yavaşla dur. Başımıza bakalım bugün neler gelecek arkadaşlar. Bilmiyoruz, kargaşa yaşayabiliriz. Of Allah. Oy, araba gidiyor. Çok anda kurtuluyoruz. Bugün arkadaşlar Kirkenes'e geldik. Aman trafik olmasın, Allah'ını seviyorsun. Evet, tabi böyle dağ yolları olabiliyor bazen. <coughs> Ya var ya, ne böyle ya. Evet, burada soil yazıyor. Tabii ki bunlar kolay abicim. Soil'den bir şeyler alacağız. Evet. Arabaya bir şey yükleyeceğiz. Ay araba değil, tır yani. Tır böyle bir şey. Evet. Sonunda. Şimdi çimentomuz dökülüyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Kirkenes'ten çimento aldık. İnemiyoruz arabadan abi, dökül hadi. Abim tamam mı abi? Tamam sen tamam de abi. Ne oldu böyle ya arkadaşlar vallahi. He arkadaşlar durun ya. Bir şey yapacaktım ya. Şuna basıyoruz. Konteyner boş. Bu ne? Evet. Tamam abi, bir şey alamıyoruz zaten. Gidelim abi biz ya. Abi çık abi, madenin tepesine selam atıyoruz. Ama gönlüm ana. Oha ya abi, vurdum Volvo, senin başına neler geliyor Volvo ya.
Yırmağa gideceğiz. Tamam, ben bu arkadaşlar ben buradan çıkmak için yırmağa gideyim ananı. Kaldık burada. Yok abi. Oo! Sen nereye gidiyorsun ya? Allah belanızı versin ya. Çık abi şuradan çık. Nasıl bir madense. Evde gidip yatacağım lan. Bir daha madene gelirsem bana bundan sonra İmdat TV demeyin. Ben gidip evde yatacağım lan. Vallahi bir daha Kirkenes'e gelirsem öleyim ya, ama gelebilir Kirkenes madeniye bu sefer yeri. Allah seni gücünü kahretsin. Gücün olsun senin gibi. Ama gönlüm sana hayal kırıklığı. Tamam abicim, geldik zaten, eve geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha Kirkenes'e gelirsem bana bundan sonra İmdat TV demeyin. Evde oturup yatacağım, televizyon izleyeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. İmdatsız kalmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. İm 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 tat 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 imdat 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 tat. Görüşürüz.